Hani onlar seni hep tahrik ediyor, üstüne geliyor ya. Biraz da sen tahrik edeceksin. Sen üstüne gideceksin onların.
Ben akşam gideceğim kadar gittim.
Bak mesela ben sessiz sessiz sedasız lafımı veriyorum buradan ben. <clears throat>
Ben sessiz sedasız vermem. Bana çaksınlar diye bekliyorum.
İsim geçirmeden, bak isim geçirmeden sessiz sedasız.
Ben isim geçiriyorum. Fırındaki dikmen diyorum. Dikmen.
Ne?
Ha.
Ha. Ya Ankara'nın dikmeni bir daha gelirsem hadi bakalım, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şükür iyiyiz. Ahmetler.
Ha.
Gel buraya.
Ne var?
Bakın arkadaşlar, aha bak yüzü burada. 2 aydır çalışmaz. 2 aydır çalışmaz. 150 milyar para aldı.
Yok ben almadım.
Alacağım. Dur. O hayır. Örnek diyorum oğlum, misal bir dur.
Ha.
2 aydır çalış.
Oğlum öyle konuşuyorsun yayında öyle yazıyorlar. Hani nerede aldık? Almışız ama.
Ne tamam alacaksınız işte yani.
Kesin mi?
Hayır. Geçen ay alacaktınız, ufak bir aksiklik oldu. Bu ay alacaksınız.
Kesin mi?
Yani ney?
Kesin mi?
Kesin kesin alırsınız. Sıkıntı yok.
Ha, İnşallah.
Alırsınız. Bu ayda sıkıntı olmaz. Alırsınız. Yani bak 2 aydır adam çalıştı. Ulan çalıştığı parasından yok o açıydı. O şeyde hırsız.